Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Ben yeni bir dünya açmıştım. Orada oynamıştım. Her şeyi yapmıştım. Bilin bakalım uygulama çekmemiş. O yüzden ben de o uygulamayı sildim. Ve başka bir uygulama yükledim. Şimdi oradan çıkıyorum. Yeni dünya oluşturuyorum. Bir dakika arkadaşlar, kapıyı kapatıyorum. Evet. Kapıyı kapattım. Oluşturuyorum. Ben bir video durdursam. Evet arkadaşlar. Böyle bir dünya gelmiş. Gelmiş. Güzel. Hemen odun toplayalım. Çok güzel fikirlerim var. İnşallah onları gerçekleştirebilirim. Bu arada arkadaşlar, ben Minecraft'ta balta yapmayı hiç sevmiyorum. Bana çok gereksiz geliyor ya. Size de öyle mi? Fikirlerinizi isterim. Gel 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 gel. Diğer koyun neredesin? Bak. Ya bana kendini gösterirsin ya da kendini gösterirsin. Arkadaşlar, ben 1000 olmak istiyorum. Daha 100 bile olmamışken ne olur beni 1000'e 1000 1K eder misiniz? Ne olur. Ama hiç abonelikten çıkmayın. Abonelikten çıkıyorlar. Ve mutlu olmuşken beni düşürüyorsun. Ne? 100 olursam pasta keseceğim. Küçük bir pasta. Neden olmasın ki? Ve o yüzden de istiyorum. 1000 olursam da iki pasta keseceğim. Şaka şaka. Niye iki pastası? Kutlama yapacağım. Kutlama vereceğim. Böyle sözleri şu an söylemek istemiyorum. O kadar olalım. Evet. Koyunu da öldürdük. Tamam, yatak yapabilirim. Çok hızlı başladım. Çünkü ben bir tane daha dünya yapmışım. Orada ev yaptım, kazı yaptım, bir sürü şeyler yaptım. Ve onlar geçmediği için çok sinirliyim şu an. Ne güzel kitabımı okuyup yatacaktım. <sighs> Çok sinirliyim şu an. Neyse, ev yapacak bir yer bulalım.
Bakın ben koyunları zar zor bulduktan sonra önüme hep koyun çıkıyor. Ya neden bunları bana eziyet olarak mı yapıyorsunuz pardon? Pardon üstünüze. Birisi pardon dediğin üstüne atın diyesim geliyor. Tövbe tövbe. Buraları tabii ki de yayınlamayacağım. Neden olmasın? Şimdi bunları yapıyoruz. Lan gelsin şuraya. 4 tane yeterli. Ya 18 kaldı. Sinirim bozuluyor he. Tamam şimdi ne yapacaktım? Ha, tamam. Bir tane çalışması. Okey. Bir tane hemen şuradaki saat bir şeyler yapalım. Şimdi bir tane kazma yapalım. Evet. Aldık bunu. Kazı yapıyoruz. Şimdi kazalım. Niye ilk önce bunları kazdım? Oo. Çünkü taş kazma yapacağım. Neden olmasın? Evet. Oo, bir sürü var, bir sürü, bir sürü gibi, bir sürü. İyi ki böyle bir dünyada doğmuşum. Diğerinden hiçbir şey çıkmamıştı. Yani dakika bir gol bir bunları yaptıysa ben de neler yaparım ben de. Evet arkadaşlar böyle part part ilerleyeceğiz. Ne olur benim 2K edin, 3K edin, 24.000 edin. Ne olur benim yaşımdaki çocuklar benden daha fazla abone olsunlar. Çünkü benim içeriklerim kötü sanırım. Böyle olunca içerik kötü oluyor. Ve benim şu an 95 abonem var. Aga be. Ama ben bir sürü kargo açılımı videosu çekeceğim diyorum. Çekmiyorum. Ve bizim eve bir sürü kargo geliyor. Ve hepsi de benim. Ben şu an gençlik tutuyor bazen. Neyse.
Zaten kimse bana evim yok ki. Niye boş koy? <gasps> Elma, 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 elma. O elma. O yeah. Neyse karşı adaya göç edelim. Bu videoyu burada sonlandırıyorum dermişim. Tabii ki. Bir dakika bir evde yapabilirim bunu. Aslında benim şu an bir sürü eşyam var. Sadece bir ev yapmak kaldı. Onu da dizmek kaldı. Yani yatağımı filan şeyimi koymak kaldı. Şu an çok küçük de olsa bir şey olmaz diyeceğim eve. Çünkü
Tantuni söyleyeyim mi? Bir de tantuni var mı?
tamam.
Tantuni 33 var burada, çok güzel.
Önünüze böyle çok yazılar gelebilir. Çünkü şarjda oynuyorum.
Tam ekmek söylüyorum.
Yine yemek söyleniyor. Daha yeni alıyoruz. Geldik.
Olmaz, elim kötü olur.
Neyse. Ben ev yapıyorum. Sevgilim. Ya diğer evim çok güzeldi ya. Ama onda da üşenmeden her şeyi yaptım. Burada şu an çok üşeniyorum. Çünkü 2 saat orada ev yapmakla harcadım. Ve video çekmedi orada. Sinirim bozuldu yani. Neyse. Sen videoyu birazdan kapatacağım. Daha 8 dakika oldu. 10 dakika olsun kapatacağım. Her 10 dakika 10 dakika yeterli bence. Her bölüm 10 dakika çeksek olur. Yani 10 dakikada insan zaten canı sıkılıyor. Benim bile oynarken <laughs> şu an canım sıkıldı. Ama ben sohbetini izliyorum. Ay of, yanlış. Bir şey söyleyeceğim. Şu an aklıma bir şey geldi de ben bu eve nasıl eşyalarımı koyacağım? Şey 0+0 ev satın almak istiyor musunuz? Evet. O zaman almayın. Çünkü ev 0 artı 0 artı 0. Hiçbir odası yok. Ama ben satın alacaktım. Alma o zaman satın. Satın almaya hoş geldiniz. Şu an delirdiğimi düşünüyorum. Dur. Hı.
Blok 3. <laughs> Şimdi neden güldüm? Espriyi anlatacağım şimdi. 3 tane bloğa ihtiyacım var ve blok 3. Gülün. Bu arada blok 3'e laf atmıyorum. Bir şeyler becermeye çalışıyorum. Evet. Hava hafiften kararıyor. Neyse ki ben de yatak yapıyorum. <gasps> Koş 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 kovalayana kadar. Seni bulana kadar. Koş koş koş. Neyse ki çok kolay bitebilecek şekilde bir ev yaptım. Yoksa 40 dakika beklerdik. Halen de 40 dakika bekliyoruz. Aa, 10 dakika olmuş kız. Kız, ben konuşmaya daldım. Neyse ya. Üf, hiç onunla da uğraşamam. Kutu gibi ev yapıyorum. Şunu. Zaten 3 tanesi de şeye gidecek. Ben hemen yatayım mı bence? Hemen bir yatak yapayım kendime. Evet, yatağımızı yaptık. İşte çok güzel ev. <laughs> Dünyanın en güzel evi. Hem kalpsiz hem kalp hırsızı. Benim evim işte. Oh işte Prenses Selena. Neydi ya? Creeper bile evimin o kadar güzel olduğunu söyledi ki. Dur anne, video çekiyorum.
Ne yapıyordun bu? Oğlum sen var ya adam değilsin.
Of.
Ne yemek, ne giymek.
Sinirim bozuldu. Ne? Bismillah.
Yani bir telefonumla da ablamın yanına geliyorum de. Değil mi abla?
Anne kapıyı kapat.
Anne kapıyı kapat, çaresizlik.
Allah biraz babası var.
Anne bana tatlı söylüyor. Bir K. Bir K Allah'ım inşallah bir K olabilirim ya. Bir gözüm istiyorum. Şu an kullandığım ses tonu çok kötü. Allah'ım inşallah yarın bir K alırım amin. Duamızı da ettik, tamam oynayabiliriz. 12 oldu lan. Hemen hemen hızlıca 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 tamam.
O oyun yaya resimler olur mu ki?
Boş yere ağlama, kalbini bağlama dağlar. Evet arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Bay bay. Nasıl kapat? Durun, nasıl kapatılıyor bu video?